Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Nako'nun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı dört ve dördün katları artı bir ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Toplamda on yedi ilmekten anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. E, alt kısmına lastik geçmedim ya da e, örmedim. Direkt modele başlıyoruz. Arka yüzden kuruluyor modelimiz. Siz tabii ki dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Ben arka yüzden direkt modele başlıyorum. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğini de ördüm. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Devam ediyoruz. üç ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. Tekrar üç ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Arka yüzden modelimizi kurmuş olduk. Modelimin ikinci sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi önce düz olarak ördüm. Bir doladım. Bir kez daha düz ördüm. Bir ilmekten üç ilmek çıkarmış olduk. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi yine bir kez düz ördüm, bir doladım, bir kez daha düz ördüm. Bir ilmekten üç ilmek çıkardık. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi bir kez düz ördüm. Bir doladım, bir kez daha düz ördüm. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğini düz ördüm. Modelimizin ikinci sırası bu şekilde. Modelimin üçüncü sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. üç tane düz ilmeğim var. Üçünü düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmekten üç ilmek çıkarmıştık. İpim benden yana. Birincisini örmeden aldım. İkincisini ters ördüm. Üçüncüsünü de örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Yine üç ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmekten üç ilmek çıkarmıştık. Birincisini örmeden aldım. Ortadakini ters ördüm. Üçüncüyü de örmeden aldım. Tekrar üç ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Yine üç ilmeğimin birincisini örmeden aldım. İkincisini ters ördüm. Üçüncüsünü de örmeden aldım. Kalan üç ilmeğim düz. Kenar ilmeğini ters örüyorum. Modelin dördüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Aynı zamanda son sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi bakın burada üç tane düz ilmeğim var. Burada da bir tane ters ilmek bıraktım. Şöyle soldan girerek bu iki ilmeğimin ikisini birlikte düz örüyorum. Ortadaki ilmeğimi de düz örüyorum. Bu ilmeğimin yönünü düzeltip arkasındaki ters ilmekle birlikte düz örüyorum. İlmek sayımız eski haline dönmüş oldu. Modelimiz de şekillenmiş oldu. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Soldan girerek iki ilmeğimin ikisini birlikte şöyle sola doğru kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Kalan düz ilmeğimin yönünü düzeltip arkasındaki ters ilmekle birlikte şöyle sola doğru kesiyorum. İlmek sayımız eski haline dönmüş oluyor. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters, ipi arkaya aldım. Yine aynı işlem.
İlmeğimin yönünü düzelttim. Arkasındaki ilmekle birlikte düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. iki ilmek ters, kenar ilmeğini düz ördüm. Evet, modeli bir kez kurmuş olduk. Model hep bu dört sıranın tekrarından oluşuyor ama kaydırmalı olarak. Yani modeli bu ara kısımlara kaydıracağız. Modelimizi arka yüzden kuruyorduk. Arka yüzden tekrar model kuruyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Şimdi arka yüzde bu e, düz ilmeği ters örüyorum. Modeli buna kuracağız ön yüzde. Bir ilmek ters, ipimi arkaya aldım. üç ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Bakın düz ilmeğimi arka yüzde ters örüyorum. Modeli kaydırıyoruz. üç ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Yine düz ilmeğimi arka yüzde ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. üç ilmek düz, İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, kenar ilmeğimi de ters ördüm. Modeli ara kısımlara kaydırmış olduk. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi yine bir kez ördüm. Bir doladım. Bir kez daha ördüm. Bir ilmekten üç ilmek çıkardık. Aradaki üç tane ters ilmeğimi yine ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Tekrar düz ilmeğimi bir kez ördüm. Düz olarak bir doladım. Bir kez daha düz ördüm. Bir ilmekten üç ilmek çıkardık. üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi bir kez düz ördüm. Bir doladım. Bir kez daha düz ördüm. üç ilmek ters. Yine düz ilmeğimi bir kez düz ördüm, bir doladım, bir kez daha düz ördüm. İpi benden yana alarak bir ilmek ters, kenar ilmeğimi de düz ördüm. Devam ediyorum. İkinci modelimin üçüncü sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmekten üç ilmek çıkarmıştık. İp benden yana birincisini örmeden aldım. İkincisini ters ördüm. Üçüncüsünü de örmeden aldım. İpimi arkaya alarak üç ilmek düz örüyorum.
İpi benden yana aldım. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. İkincisini ters ördüm. Üçüncüsünü örmeden aldım. İpimi arkaya alarak üç ilmek düz örüyorum. Tekrar aynı işlem. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bakın şöyle burada ters ilmeğim var. Burada da düz. Soldan girerek iki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Bu ilmeğimin yönünü düzeltip arkasındaki ters ilmekle birlikte düz ördüm. Hem ilmek sayımız eski haline dönmüş oldu hem de modelimizi şekillendirmiş olduk. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar şöyle soldan girerek iki ilmeğimin ikisini birlikte düz ördüm. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Üçüncü düz ilmeğimin yönünü düzelterek arkasındaki ters ilmekle birlikte sola doğru kestim ve ilmek sayımı eski haline getirmiş oldum. Evet, modelimiz hep bu dört sıranın tekrarından oluşuyor dediğim gibi. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denemiştim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Ve kenar ilmeğim. Evet. Modeli birlikte iki kez kurduk. Hemen şunu da belirtmek istiyorum. E, modelimiz esniyor arkadaşlar. E, modeli on yedi ilmekle başladık. Gördüğünüz gibi bayağı esnedi. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali ve de lastik üzerindeki hali. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Modelimizin lastik üzerindeki hali bu şekilde. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size.
Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde, süeterlerinde, hırka yapımında kullanabilirsiniz. Dilerseniz bebek battaniyesi yapımında kullanabilirsiniz. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.